Evet. Sezon sonu geldiğinde havuzumuza göztaşı atmak mantıklıdır. Çünkü e, havuzun içinde bazı bakteriler oluşmasın diye göztaşı atmak havuzun kış boyu temiz kalmasını sağlar. Tabi tekrardan dolduracağınız zaman havuzu motorunu çalıştırmadan, havuz motorunu çalıştırmadan göz taşını temizlemeniz gerekir. Bunu yapmanız için de motorun filtresini boşaltmaya alıyorsunuz. Su boşaltmaya. Havuzun içindeki suyu tamamen boşaltıyorsunuz. Ondan sonra bir süpürge yardımıyla, faraş yardımıyla havuzun içindeki göz taşını, tabanda kalan göz taşını hiç karıştırmadan süpürge yardımıyla çöp tenekesine atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız e, göz taşını, onu anlatayım ben size. Öncelikle iki kilogram göz taşı aldık. Bir kova hazırladık. Kovamız on beş litrelik. Önce göz taşının yarısını kovamızın içinde karıştıracağız arkadaşlar. Ondan sonra diğer yarısını. Şimdi yarısını kovamıza dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi bütün vanalarımızı açtık. Ee, göztaşı uygulamasından sonra bütün vanalarımızı açtık. Filtreyi aldık. Gördüğünüz gibi filtreyi aldık. Motorumuzu çalıştırdık. Çünkü göztaşı her yere ulaşsın. Tabii boşaltma yaparken filtreden kesinlikle filtreyi kullanmıyorsunuz. Göztaşı uygulamasını yaptık. Şimdi havuzumuz biraz karışacak. Ondan sonra dibe çökecek arkadaşlar. Temiz olacak. Biraz e, motorumuzu filtrede çalıştırmamız gerekiyor ki tertemiz olsun. Göztaşı her yere karışsın. Şimdi gördüğünüz gibi havuzumuz mavi. Göztaşı her yere ulaşıyor. Bakterileri yok ediyor. Yaklaşık bir on dakika çalıştırın. Kapatın. Bir daha sefere havuzu kullanacağınız zaman sadece motorunuzu boşaltmaya alıyorsunuz. Boşaltmaya aldıktan sonra göz taşını boşaltıyorsunuz. Başka filtre işlemi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ilk başta bir filtre işlemi yapılıyor. Daha sonra başka filtre işlemi yapmıyorsunuz.
Havuzu tekrar kullanacağınız zaman boşaltmaya alıp havuzu boşaltıyorsunuz. Güzel e, asitle temizliyorsunuz. Zaten kolay temizlenir çünkü göztaşı çabuk çabuk temizlenir. Asitle temizliğini yapıyorsunuz. Daha sonra havuzu kullanıma açmadan önce yosun önleyiciyi sürüyorsunuz fayanslara. Ondan sonra doldurma geçiyorsunuz. Eğer havuzu doldururken e, havuzu doldurmaya başladığından itibaren yaklaşık bir kilo bir kilo klor atın arkadaşlar. Doldurmaya başladığınız zamandan itibaren. Çünkü havuzu doldurduktan sonra klor atmanın bir faydası yok. Kloru atma, atmanız gereken zaman doldurmaya başladığınız zamandır. Teşekkürler, iyi günler.